Haftanın istatistik köşesi. Aslında bu istatistik de değil de böyle güzel bir hikaye diye paylaşmak istiyorum, bu kısmı uygun. En son Şampiyonlar Ligi'ni on yıl önce almış. Enrique ile almış. Ve şu an şu ihtimal var. Ağaç eğer ki Barça'nın istediği gibi ilerlerse ve P S G'nin de istediği gibi ilerlerse P S G Barça finali olma ihtimali var. Ve P S G yenip Şampiyonlar Ligi'ni alırsa bir güzel bir hikaye olacak gibi. Yani ben bunu istatistikle, hikayede ne denilebilirse ama burası tatlı bir anekdot gibi geldi. Buna ne demek istersin?
Evet.
Yani güzel bir aslında. Bir de karşı tarafta da Hansi Flick var. Hani <laughs> Barça'yı ligden edip bayağı farklı yenen bir hoca var. Şampiyonlar Ligi hikayesinde.
Yani futbolu bu yüzden seviyoruz, hikayeleri dolayısıyla.
Hı hı.
Hani tarih tekerrür eder. Yani isimler ve takımlar farklı şekillerde, farklı durumlarda tekrar karşı karşıya gelir.
Evet.
Zaten bu özellikle Şampiyonlar Ligi'nde çoğu zaman gördüğümüz durum. Açıkçası haftalar önce bu programa başlamış olsaydık muhtemelen Real Madrid'in peri masalları diye bir kısım açardım ve Manchester City ve Atletico Madrid'e karşı aldığı bu bir şekilde biz turu geçiyoruz durumunu derdim. Fakat açıkçası ben bu hikaye konusuna Arsenal derim. Çünkü Arsenal yıllardır yok.
Hı, sen haftanın. Evet.
Yıllardır bak. Yıllardır Şampiyonlar Ligi arenasında yarı finalde görmedik.
Görmedik. Evet, bayağı oldu.
Ve bunu hani son zamanların artık Şampiyonlar Ligi'ndeki bir numarası, hatta Şampiyonlar Ligi tarihinin en başarılı takımına karşı onları sükseli şekilde eleyip adını yarı finale yazdırması ve belki de finale doğru yürüme ihtimali hani orada farklı bir hikaye penceresi açıyor bence.